Merhaba arkadaşlar, oyun modundan ben Muhammed, yanımda Denizhan ve Beyza var.
İlk defa Denizhan bizden ayrı oynamıyor.
Hunger Games çekiyoruz.
dört, üç, iki, bir.
Allah'a emanet. Lan oğlum bir yürüyün gidin be. Gelir ayak vuruyorlar. Sonra kafayı yedirtiyorlar.
Tamam ben kaçıyorum da şelaleye doğru mu gideyim?
Bir kılıç bir set bulayım ben.
Bak arkandayım, bak adam kovalıyor, bak arkandayım, adam kovalıyor.
Az susun, az susun. Kulağıma. O beş kişi var. Üçü bizden, iki kişi öldüreceğiz.
Öleceğim öleceğim.
Neredesin Beyza? Kim kovalıyor seni?
Nasıl ölmeyi başardım?
Kovalıyor bak, o kovalıyor. Ölme Allah aşkına ölme.
Öldü.
Çubuk.
Bir kişi sonra tüm takım bizden.
O benim, vurma, o benim, vurma. Mantıklı
Sanırım düşman olacak.
Beyza gel.
Gel zırh vereyim.
Beyza gel. Bot var mı Beyza sana gidiyor.
Yok ki bende bu kadar zırh var.
Al bunu da giy.
Of çok lag var.
Ver ben taş kılıç. Almıştım.
Amacımız çubuk, çubuk var mı?
Bakalım. Aa!
Amacım.
Chestleri bırakmışlar gitmişler. Pişti olduk. <laughs>
Gel yanına gel. Bekliyorum. Amacımız Denizhan'ı kesmek.
Ayıp ediyorsun. Daha bir kişi daha var oğlum, onu da.
<laughs> Denizhan'a dalacağız Beyza. Tamam mı?
Dalarsanız ikiniz de ölürsünüz oğlum.
Bu server'ı yine ben, ben kazanacak mıyım yine?
Bari
Deniz.
Bu el benim yani. Bu eli alma şansım yoksa. Sıfır. on tane altın elmam var.
Bir ben oha ebenin nikahı.
Elmas kılıç full demir set. Hala gelmek istiyorsan beklerim.
Nereden buldun lan bunları? Yalan at ya.
İnanmazsan gel gör. Ölünce görürsün.
Burayı terk et Beyza.
Ya.
Gel beklerim.
<laughs> Beyza. Beyza ok atarım gel. Düşersin sana Allah başıma bela verir. Minecraft'ta
Başıma bela oldum bak gece gündüz.
Minecraft'ta kızlarla oynama. Allah Allah düşüyordum. Of. Beyza kafanı çeker misin? Beyza düşersin bak, Beyza düşersin, in aşağı sen Beyza. Beyza aşağı in, düşeceksin bak Beyza.
Ya neyine düşeyim ben?
Şimdi düşecek arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Aa. <laughs> Düşürdüm ha.
Buraya çıkma amacım neydi? Ayıptır sorması.
Oo tamam ben setim.
Düşüyorum.
Gel Beyza gel mal.
Ya ben ne güzel aşağı inmiştim. Gel işte sen.
Bu arada çıkmadım orada ya. Tamam ben geliyorum, aşağı gidiyorum, bekle beni.
Bana ayakkabı var mı ve yemek?
Aa ayakkabı var. Ayakkabıyı buldum. Yemek bol. Atlayayım mı?
Atla.
Bir ara buradan atladım var ya, yaprağa düştüm. Öldüm.
<laughs> Aslanım için.
Gel şimdi gel. Şimdi ben kaskımı bir giyeyim. Defol git. Botumu giyeyim. Sana al bir tane bot.
Aa.
Daha yeni altın elma buldum.
Yemek var mı? <laughs>
Ne?
Yemek.
Oha beş tane altın elma.
on iki tane altın elma.
Yalan yiyeyim senin. Daha yeni, daha yeni, daha yeni buldum dedim.
İnanmazsan gel. on taneydi, on iki tane oldu.
Çubuk lazım bize, gel gel.
Hayat.
Hayatına vurayım çubuk senin.
Kolay gelsin.
Aslında biz bununla ikimiz alsak onu yeneriz biliyor musun?
Öldürürüz kafasına kafasına.
Sıkar. Hadi gelin.
Ver lan adres ver.
O hileyi kullanıyorsunuz. O hile çalışmıyor.
Neylesi lan, ben ile kullanmıyorum. Videodayım.
O, o zaman bittin bittin sen.
Na sen mi bitireceksin bizi?
Evet. Elmas kılıç var diyor.
Biz gibileri çok gördük bebek.
Elmas kılıcı gel al.
Of adam elmas kılıç sıçıyor.
Hayat.
Bez al, sana lazım olanları bir al. <clears throat> Şuradan bir tane çakmak yapayım.
Aldım zaten.
Bir tane. Tamam. Şunu şöyle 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 hemen.
Şimdi kılıcın sen taş mı? Ha. Ay dur ben de atayım.
Çık bey.
Ee, taş kılıçlı ezikler.
Ama yanlış yere atıyorsun.
<clears throat> Gel. Chest. Oo sana da kask buldum al. Tamam sen.
Vallahi ikimiz de demir zırhlıyız şimdi.
Şimdi demir kılıç olacağız. Sonra Denizhan'a saldırı.
Bekleyin.
Denizhan soymuş burayı.
<laughs>
Ben kalkacağım hemen birazdan da. Şu bitsin. Beyza nereye gidiyorsun?
Oo bir tane demir buldum.
Ver ver tamam.
Ben de ben de al.
Gel.
Beyler neden bu kadar eziksiniz siz?
Çubuk var mı?
Beyler ve bayanlar.
İki tane çubuk oldu mu demir kılıç yapıyoruz. İki tane çubuk bulduk mu demir kılıç.
Beyler ve bayanlar.
Ha canım ha. Ezik ne oldu ezik?
Hayat diyorum size.
Ezik diyorum sana.
Ve kill.
Elmas buldum.
Efendim anneciğim. Tam bağırma.
Adamı nerede öldürdün lan pezevenk?
O kötü bir vakitte deathmatch başlıyor.
Ya çubuk lazım ama hemen birbirimize dalmayalım.
Kusura bakma.
Beynine vur. Direkt beynine vur.
Direkt ben hileye
Ama hile
Gördüm abi.
elmas kılıcımı alayım.
yapma. Hile yapan en adi orospu çocuğu.
<laughs> Hayır boş ver boş ver. Hileci velet.
Kabul eden mi bu?
Dur dur Beyza beni ko sen sen, sen direkt saldır. Ben benim taktiği yapacağım abi.
Hemen. <laughs> Gelin gel.
Um ben. Anasını bacısını tutuyor.
Oklar bana işlemez. Hile denen bir şey icat etmişiz biz.
Hop.
Ha!
Öldürdü beni.
Gel. Gel.
Oha. Za.
Gel. Ah!
Ne oldu? Ne oldu?
Gideceksin ben.
Ve arkadaşlar G G.
Ne yapayım?
Ee, bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beyza'nın kanalına